Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Kanatlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Kürdan Şef'le Kürdan'ın çok sevdiği ballı krakerden yapacağız. Kürdan da çok meraklı. Her an atlayabilir sofraya. Şimdi öncelikle çok kısa malzemelerimi söyleyeyim. Ballı kraker neden bahsedeyim. Ballı kraker kuşların çok keyifle yediği bir ballı çubuk diye de geçen bir aslında ek gıda. Ama piyasada olanların gerçek bal olup olmadığını bilmediğimizden ve içindeki maddelerin ne olduğunu bilmediğimizden bizler kuşlarımıza kendimiz yapıyoruz bu ürünleri. Bak Kürdan Şef de yavaş yavaş işe dahil olmaya başladı. Ya bakalım Kürdancık. Bugün size detaylı olarak ben nasıl yapıyorum bunu göstereceğim. Gerçekten benim kuşlarım keyifle, severek yiyorlar. Heh, Kürdan başladı zaten yemeğe bakın. <laughs> Neyi yiyor? Ceviz karışımını yiyor. Kürdan Şef, niye acele ediyorsun oğlum? Ya bitsin öyle yiyelim ya. Bitsin öyle yiyelim ya. Gel buraya. Ya böyle, böyle şef olur mu arkadaşlar? Böyle yemek bitmeden yemeğe dalan şef olur mu? Neyse, malzemelerimiz çok basit. Öncelikle temel şeylerden bahsedelim. Bunun için dört tane ana malzemeye ihtiyacımız var. Bir tane yumurta, bir tane bal, bir tane yem, bir tane de un grubu dediğimiz herhangi bir un. Normal salt haliyle beyaz un, yani buğday unu kullanabilirsiniz. Ama ben kendi yem, un karışımım olan kırk çeşit malzemeden yaptığım kuru mamayı kullanıyorum burada. Bunu da tarifini aşağıdaki linke koyarım. kırk çeşit ürün var bunun içinde. Fesleğenden zencefile, işte chia tohumundan e, kimyon sumağa kadar her şey var. Baharatlar, tohumlar. Kürdan Şef, Allah aşkına bak bak, böyle bir çok yaramazlık. Ya böyle bir yaramazlık yok ya. E, insanlar şey bekliyorlar, tarif bekliyorlar. Heh, git bir de kameraya kon. Tam oldu. Neyse birazdan gelir o. Biz de şeyimize başlayalım çünkü bu yaramaz çocuk durmayacak. Arkadaşlar ilk olarak yapmamız gereken bir tane yumurtamızı kırmak. Biraz yakına gelebilir kamera. Şöyle kibarca yumurtamızı kıralım. Şöyle bir tane orta boy bir kabımız olacak. Heh. Yumurtayı kırdık. Şöyle şuraya koyayım yumurtanın kabuğunu. Şöyle hafif hafif şöyle yumurtayı bir çırpalım aynı yönde. Kürdan Usta buralarda gelmen lazım işte. Asıl gelmek gelmen gerekenlerde yoksun. Bu işleri kim yapacak? Bir yerden birinin bal dökmesi lazım. Şimdi arkadaşlar güzel iyi bir bal kullandığınıza emin olun. Şöyle akışkanlığı da güzel olsun balın. Dolapta olmasın bal. Şöyle bir kaşıktan belki iki kaşık. Bir bakacağım ne kadar alacağına göre. Şöyle bir kaşık daha koyalım.
Bal normalde kuşlara verilebilecek bir şey değil. Ama bu yapıştırma malzemesi olarak en iyi şey kullanacağımız madde baldır. Doğal olursa faydası vardır, zararı yoktur. İyi bir bal kullanmanızı tavsiye ederim. Bakın parmağımın tadına baktım, gayet güzel. Şimdi balla da çırpıyoruz. Bu, bu bir ipucudur. Bu bir püf noktasıdır. İnternette birkaç tarife baktım. E, unu koyduktan sonra balı koyuyorlar ve ürün karışmıyor. Yumurta ve balı koyup güzel bir şekilde şöyle çırpıyorsunuz. Şimdi buradan sonra işin içine un giriyor arkadaşlar. Un. Dediğim gibi benim kırk çeşit ürünüme ek olarak birazcık da buğday unu ekledim. Sizin evinizde ne varsa onu koyun. Evinizde ne varsa onu koyun. Yani buğday unu vardır, yulaf unu vardır, galeta unu, pirinç unu, mısır unu, bunların hepsini koyabilirsiniz. Ne kadar çok olursa o kadar zengin ve faydalı olur. Yalnızca buğday unundan yapmak çok faydalı olmayacaktır. Bunu da söyleyeyim. Ee, şimdi ben şimdi unu yavaş yavaş ekliyorum. Şöyle. Yarım, yarım su bardağı un koyuyoruz arkadaşlar bu karışıma. Şöyle yavaş yavaş ekliyorum. Kürdan Usta buraya gel. Üçkağıtçı Kürdan. Şimdi şu kıvam benim için yeterli oldu. Şöyle bir karıştırdıkça anlarız. Yavaş yavaş macun kıvamını alacak. Çok önemli. Evet bakın. Gayet güzel kıvamını almaya başladı. Balla birlikte yumurta da birleşiyor. Yumurtayı birazdan fırına attığımızda pişirmek için bir yapıştırıcı olarak kullanacağız. Aynı zamanda burada bal da diğer maddelerin bir arada tutmasını sağlayacak. Görüyorsunuz şimdi kıvamını. Çok güzel. Şimdi buraya Tolga Sezli'nin özel ürünleri giriyor devreye. Mesela şuraya fındık, badem, ceviz. Bu üçlüden çektim birazcık. Kürdan da az önce yiyordu. Şimdi ondan ekliyorum bir yarım kadar. Şöyle yarısını ekleyelim. Birazcık karıştıralım. Bunlar fayda demektir. Bunların hepsi size yavru olarak, bunların hepsi size kuşunuzun sağlığı olarak geri döner. Hmm. Kürdan Usta da geliyor. Bak bak şuna bak. Bak geldi yine. Lan sen var ya sen. Sen var ya yine bütün işi bana yaptırdın. Kapak fotoğrafına da kendin geçeceksin değil mi Kürdan Şef diye. Sen var ya az değilsin az. Gel bari şuradan işin ucundan tut. Neyse <laughs> devam edelim. Şimdi Tolga Sezli'nin ikinci özel ürünü. Neymiş bu? Pelet yem. Pelet yemi biliyorsunuz hepiniz. Pelet yemi de dövüyorum bu şekilde. İnceltiyorum. Atıyorum buraya. Şuradan yine kameranın tepesine çıktı. Hı. Pelet yemimizi de koyduk. Bunların hepsi kuşların ilgisini çekecek maddeler arkadaşlar. Bakın şimdi kıvamını göstereyim size. Bakın. on numara kıvamı oldu şimdilik. Şimdi artık son ürünümüz, son ürünlerimizden biri birazcık da kuş kumu. Bu benim özel bir kumum. Bunu biliyorsunuz artık internette satışa da çıkardım. üç çeşit kumu karıştırarak yapıyorum. İçerisinde denizden, deniz ürünlerinden, çakıl taşlarından, e, istiridye kabuklarından, mermerine kadar, girit, anasonuna kadar her şey var. Ve onu da ekledim.
Birazcık anason kokusu versin böyle. Mis gibi koksun mamamız. Artık son aşamada bu işin temeline koyuyoruz. Şuradan baba bari şimdi yap be. Şimdi bir işin ucundan tut bari be. Neyse artık yememizi koyabiliriz arkadaşlar. Kıvamını göstereyim. Bakın artık böyle şap etti mi? Çok güzel. Şimdi birazcık birazcık yemimizi koyuyoruz. Çekirdekli bir yem koymanız iyi olur. Çekirdekli yem demek e, kuşun ilgisini çekmesi demektir. Bunu unutmayın. Şöyle güzel bir şekilde karıştıralım. Birazcık daha istiyor. Bunu yiyen kuş kolay kolay hasta olmaz. Gerçekten. Biraz maliyetli bir şey yaptık, farkındayım. Normale göre belki daha bir beş kat daha pahalı bir ürün yapıyoruz şu an. Ama çok güzel bir şey çıkacak ortaya. Birazcık daha yem atıyorum. Hatta hepsini atayım. Bir su bardağı. Allah. Küçük bir kaza. Gel bakalım Kürdancığım. Gel birazcık bari şurada bir işin içine dahil olmanı rica ediyorum senden. Hadi. Hadi. Tut şuradan. Tut şuradan. Karıştır. <laughs> Tamam. Artık son hızımızla karıştırıyoruz. Evet. Karışım olmuş durumda arkadaşlar. Tadına bakıyorum. Gayet güzel. Ben her zaman söylediğim gibi kendi beğenmediğim şeyi kuşuma vermem. Süper. Şimdi pişince daha güzel olacak. Yine bakarız tadına. Şimdi bunun için kullandığım özel kaplarım var benim. Fırına atacağız çünkü biz bunu yüz yirmi yüz elli derece arasına. Ee, bu yanmaz kaplardan kullanıyorum ben. Siz istiyorsanız direkt yağlı kağıdın üzerine de serebilirsiniz. Şimdi şöyle göstereyim size hemen. Şimdi bu kabın içine şöyle koyuyorum. Birazcık da acı olmuş. Çünkü acı biber de var. Acı iyidir. Acıyı kuşlarınızı eksik etmeyin. Acı çok sever bu kuşlar. Bayılarak yerler. Kuşların tad alma duyusu bize bizim gibi çalışmaz. Acıdan nefret etmezler. Aksine severler arkadaşlar. Şimdi bakın güzel böyle çok. Sanki bir pilav tabağa koyarsınız da mevlütlerde şöyle üstünü kapatırsınız ya. Onun gibi. Güzel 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 güzel. Şöyle mis gibi yaptık mı? Yaptık. Şimdi böyle tellerim var arkadaşlar benim. Bunlar özel olarak yapılan teller. Niçin kullanılıyor? Kafese bunları rahat asabilmek için. Bakın şimdi. Bunu şöyle V haline getirdim.
Böyle V haline getirdim. Şöyle ortadan sokuyorum. Şöyle etrafını da elimle kapattım mı? Kapattım. Malzememiz hazır. Süper bomba gibi bir ürün oluyor. Buradan aşağı yukarı dört tane falan ürün çıkar. dört tane ürünü de yaklaşık şuradaki malzememiz aşağı yukarı bir on beş liralık falan malzeme kullandık. Zaten dışarıda beş liraya satıyorlar bir tane dandik çubuğu. Beğenirseniz ne ala bize, değil mi Kürdancığım? Şimdi fırına gidiyoruz. Fırından da size çekeriz. En son durumu paylaşırız. Şimdi şöyle elinizle şimdi bastırın şöyle, sertleştiyse oldu demektir. Bu olmuş. Şimdi pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Çok da lezzetli görünüyor. Kokusu da müthiş. Şöyle tellerini birazdan kafese asarım. Birazcık kürdana denettirmek istiyorum. Bakalım beğenecek mi? Eğer kürdan inat etmezse, ilgisini çekebilirsek bakalım beğenecek mi? Hadi kürdan, beni yanıltma oğlum. Hadi bakalım. Eşkıya kürdan. Bir tadına bakarsa. Hı. Ah, sevdi galiba. Vallahi sevdi. Nasıl olmuş paşa? Hı? Allah güzel olmuş. Tam istediğim kıvamda olmuş. Sert olmuş hem de. Böyle kolay kolay dağıtamaz da bunu. Akşama kadar yer bunu kemire kemire. Hem oyun oynar, hem kuşun stresini alır. İçinde anason da var. Kuşu sakinleştirir, dizginleştirir. Çift kuşların üremesine yardımcı olur. Babacım oradan yenmiyor, buradan yeniyor babacım. Heh. Dur tutayım ben. Sabitlemek lazım ya. Gel tuttum ben, gel. Lan oğlum şuradan ye. Allahu Ekber. Hadi. Heh. Aferin. Evet, denememiz, testimiz başarıyla gerçekleşti. Hı. Buraya da astık. Bir de burada deneyelim istedim. Şuradan çıktı üstüne. <laughs> Bakın şuraya şöyle astık telinden. Şuradan bey de afiyetle yiyor. Çok sevdi bakın.